Evet sevgili dostlar, kriptografi ailesine hoş geldiniz dostlarım. Bugün Bitcoin'in yükselişi hakkında birkaç yorum yapacağız sevgili dostlar. Kısa bir video, kısa bir anlatım olacak sizlere. Bitcoin yeni yükselmeye başladığı zamanlar Twitter'da belirttiğim gibi otuz dokuz kırk bin dolar seviyelerinden geri dönüş olacağını söylemiştim sevgili dostlar. Neden, niçin bunları açıklayacağız sevgili dostlar. Bitcoin sürekli yükselen bir trende sahip değil, yükselen trendin haricinde sürekli düşen bir trende de sahip değildir sevgili dostlar. Ara ara düşüşler ve yükselişler olacağını söylemiştik. Biz boğa sezonunun iki bin yirmi dört itibariyle başlayacağını sizlere bildirmek isteriz. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi F E D politikasının geri çekilmesi, artı iki bin yirmi dört sezonu üçüncü veya dördüncü ayda Bitcoin'de halving bekleniyor. Bu halvingle yaralanma olacak ve bu yaralanma sonucu madencilerin Bitcoin piyasasına sağladığı Bitcoin'ler yarı yarıya düşecek. Bunun sebebinde alım yüksek olduğu için fiyatlanmada artış bekliyoruz sevgili dostlar. Şimdi otuz dokuz bin dört yüz dolar seviyelerinde sert bir direnç olduğunu görüyoruz sevgili dostlar. Bu otuz dokuz bin dört yüz dolar seviyelerindeki direnci geçebileceğini sanmıyorum dostlarım. Olur da geçmeye çalışırsa sert bir şekilde o zaman kırk bin dolar seviyelerine kısa bir duruş yapıp tekrarında otuz altı bin, belki de daha aşağı seviyelere düşecektir sevgili dostlarım. Şunu unutmayalım ki Bitcoin bin dolar yükseldiği zaman altcoin'ler yüzde iki yükseliyor. Bitcoin yüz dolar düştüğü zaman altcoin'ler yüzde beş, yüzde on düşüyor sevgili dostlar. Bitcoin yükselişinden altcoin'ler etkilenmiyor dostlarım. Şimdi kısa olarak size bir şey daha anlatmak istiyorum sevgili dostlarım. Bitcoin elli bin dolara da çıksa, altmış bin dolara da çıksa altcoin'lerde büyük bir hareketlenme beklemiyoruz. Sebebi Bitcoin yükselişinden sonra altcoin'e para kaymasıdır sevgili dostlarım. Bu da bu boğa sürecinin orta ya da son dönemlerinde oluşacak bir durumdur sevgili dostlar. Tabi biz bundan önce altcoin alımlarını ve sepetini sizinle paylaşmış olacağız sevgili dostlar. Bizi sıkı takip etmeyi unutmayınız. Bizi beğenmeyi, yorum yapmayı ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, bolca para kazanın sevgili dostlar.